Macrol iki yüz elli miligram bölü beş mililitre oral süspansiyon için granül, özellikle çocuklar için tasarlanmış bir antibiyotik formudur. Granül formundaki ilaç, genellikle toz halinde bir şişe içinde bulunur ve üzerine belirtilen miktarda su eklenerek sıvı bir süspansiyon haline getirilir. Bu formun temel amacı, tablet yutmakta zorluk çeken çocukların veya yetişkinlerin ilacı daha kolay ve doğru dozda alabilmesini sağlamaktır. Ne anlama geliyor? Granül, ilacın toz veya küçük tanecikler halinde olduğunu ifade eder. Bu granüller, doktorun belirttiği şekilde suyla karıştırılarak içilmeye hazır hale getirilir. Oral süspansiyon, ağızdan içilen, katı partiküllerin bir sıvı içinde dağıldığı homojen olmayan bir karışımdır. Kullanmadan önce şişenin çalkalanması gerekir. iki yüz elli miligram bölü beş mililitre. Hazırlanan süspansiyonun her beş mililitresinde M L iki yüz elli miligram etken madde olan klaritromisinin bulunduğunu belirtir. Bu doktorun veya eczacının hastanın kilosuna göre uygun dozu hesaplaması için kritik bir bilgidir. Örneğin, bir çocuk için iki virgül beş mililitre doz belirlenmişse, bu yüz yirmi beş miligram klaritromisin anlamına gelir. Macrol oral süspansiyon, duyarlı bakterilerin neden olduğu çeşitli solunum yolu, kulak, deri ve yumuşak doku enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Önemli uyarı: bu ilaç, doktor veya eczacı tarafından özel olarak hazırlanmalıdır. Doz ayarı, hastanın yaşına ve kilosuna göre hassas bir şekilde belirlenir. Bu nedenle, ilacı kullanmadan önce mutlaka bir sağlık uzmanına danışmalısınız.